Selamlar arkadaşlar. Dakika seksen yedide bu videoyu çekiyorum. üç bir öndeyiz. Bir mucize olmazsa bir üç puan daha alıyoruz. beşte beş yolumuza devam ediyoruz. Mükemmel bir başlangıç Süper Lig için. Okan Buruk'un iki sezonuna baktığımızda hiç beşte beşte başlamadı. Ya o yönden şanslıyız. Zaten fikstür seçi-, çekildiğinde Fenerbahçe maçına kadar altıncı haftaya kadar beşte beş gelirsek yine bu sezonda şampiyonluğun mutlak favorisi diyordum kendi adıma Galatasaray için. Öyle de oluyor. beşte beş giriyoruz derbiye, Fenerbahçe derbisine. Yani en rahat şekilde gideceğimiz şekilde derbiye çıkacağız. Bu açıdan mutluyum. Maça gelirsek maç ilk yarım saatte çözüldü diyebiliriz. Önde Galatasaray'ın baskısının olduğu ilk dakikadan beri hissettiğimiz bir oyun vardı. Okan Buruk özellikle geçen Rize maçında da bunu gördük. Takım ona iyi çalışmış gibi duruyor. Önde baskıyı iyi yapıyor. Özellikle ilk yarım saat kırk dakikaya baktığımızda rakip kim olursa olsun T T Arena'da rakibini boğan bir Galatasaray görüyoruz. Bugün de onu gördük. iki sıfır öne geçtik ilk yarı öyle sona erdi. Ya maçın kötülerinden sayacağımız bir iki oyuncu varsa yine sol tarafı sayabilirim. Berkan ve önünde Yunus. Gol atmasına rağmen Yunus'u yine de beğenmedim. Çok oturup bir ofans özelliği göstermedi. Genellikle Galatasaray sağ tarafı kullandı. Barış Alper Yılmaz yine maçın yıldızı. Ee, bir gol, bir asisti vardı en son. Kendi gol attı. İlk golü attı ve üçüncü golde Batshuayi ile asisti Barış Alper Yılmaz yaptı. Onun için her şey iyi gidiyor. Umarım derbide de golünü atar. Derbi için um-, ümitliyim. Cuma günü daha detaylı video çekeceğim. Maça dediğim gibi arkadaşlar yani iyi başladık ki zaten yapmamız gereken oydu. İlk yarım saatte maçı bitirdik. İkinci yarı daha böyle temposuz, Galatasaray'ın tempoyu ayarladığı, Antep'in de kaleye gelemediği bir, ma- bir maç oldu. Tabii ki bunda hiç şüphesiz en büyük artıyı Davinson Sanchez'e yata-, yazarım. Geldiğinden beri oynadığı tüm maçlarda neredeyse rakip takım pozisyon bulamıyor diyebilirim. Bu maçta da ilk yarının sonlarında bir tane sağ çaprazdan Antep'in bir pozisyonu vardı, Muslera'nın çeldiği. Onun dışında bir pozisyona giremediler. Tabii ki Davinson Sanchez'in takımda özellikle defans bölgesinde bir lider duruşu var. Oyunu çok iyi yönlendiriyor. Torreira olsun, yan-, yanındaki Abdülkerim olsun, sağ beki, sol beki çok iyi yönlendiriyor. Gerçekten ya lakabına yakışır, patron lakabına yakışır bir oyun oynatıyor. Ya tek eksisi üç maç oynayıp üç maç sakatlık geçiriyor. O da olmasa yani gerçekten sezon sonuna kadar bir otuz maç üzeri oynasa Rahat şampiyon oluruz diyorum açıkçası. O kadar etkili bir oyuncu. Yediğimiz golde de özetlerde göreceksiniz. Adam orta sahadan Furkan otuz beş kırk metreden yani Muslera'nın önde olduğunu gördü. Çok güzel vurdu ki Muslera da seyirciler de alkışladı. Güzel bir gol oldu. Yani onun dışında da Antep'in çok bir gelip tehlike yarattığı bir maç olmadı. Geçen sezonki maçı hatırlarsanız zor bela iki bir kazanmıştık. Son dakikalarda seksen sekiz seksen dokuzda yine Barış Alper Yılmaz'ın volesiyle kazanmıştık ki o maçta bayağı zorlanmıştık. Geçen sezonu hatırlayanlar bilir. Bu sezon öyle bir maç olmadı. Oyun baştan sona bizim kontrolümüz altında geçti. Ee, Jelert oynamıyor hala. dokuz on milyon bonservis verdiğimiz oyuncu hala Kaan Ayhan'ı kesemiyor ki nasıl kessin? Adam çok sağlam oynuyor. Yani defans yönü zaten tartışmasız. Ofansta da yani görüyoruz. Yaptığı asistler var. Geçen maçta da vardı. Bu maçta da bir iki olumlu çıkışı oldu. Yani Saray'ı her şeye rağmen geçen Rize maçında daha iyiydi. Bu maçta çok beğenmedim. Birkaç pozisyon vardı. Kendi de vurabilirdi. Biraz golü düşünmüyor. Golü düşünmesi gerekiyor bence. Okan Buruk özellikle o yönde söylemesi gerekiyor. Çok kaleye şut çekmiyor. Aslında etkili sol ayak, sol ayağı var. Çok şut çekmiyor. Nedendir bilmiyorum. Biraz özgüven problemi var hala. Torreira bildiğimiz gibi yine mükemmel oynuyor. Tek tek oyuncu bazlı gidersek sol bek yani Berkan mecburiyetten oynadı. Derbide Jakobs'u göreceğiz zaten belli. Yani iyi niyetli oynadı Berkan ama Galatasaray futbolcusu değil. Ne kadar da çabalasa da sol bekte zaten olmuyor. Belki ön libero'da değişmeli. Birkaç maç oynayabilir. Beğenmedik yani sol, sol tarafımız maçın genelinde kötüydü. Ama kazanmasını bildik. Derbiye ümitli çık- çıkacağımızı düşünüyorum. Yani moralli çıkacağız. O açıdan ya kaybettiğimiz bir şey yok ki iki puan önünde çıkacağız Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe düşünmesi gerekiyor. Olur da kaybederse beş puan geriye düşecek altıncı haftadan. Onlar için stresli günler başlayacak. Psikolojik tarafta rahat olan biziz. Fenerbahçe bence daha baskı altında maça başlayacağını düşünüyorum. Cuma günü daha detaylı derbiyi konuşuruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Yorum atıp beğenirseniz de sevinirim. Yorumlarınızı okuyup cevap veriyorum zaten. Hoşça kalın.